Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere atölyede 3 çeşit kaynak kullanma sebebimizi anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videolarımızda ifade ettiğimiz gibi atölyedeki kaynakları kendimiz üretiyoruz. Hatta bunu nasıl ürettiğimizi, üretim aşamalarını bir videoya çekip malzeme bilgisi bölümünde de paylaşmıştık. Dileyenler bu videodan istifade edebilirler. Şimdi bugünkü konumuz neden tek tip kaynak değil de 3 çeşit kaynak kullanıyoruz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz parçalar öğrencilere kaynakla ilgili dersi anlatırken yaptırmış olduğumuz alıştırmalar. Biz bu alıştırmalarda murad ettiğimiz şey öğrencinin ısı kontrolünü artırabilmesi. Yan yana kaynaklar atabilmesi, bir kaynağı atarken ikincisini açmadan atabilmesi. Zaten en temel problem de bu. Sizlerin de dile getirdiği sorunlar bu. Kaynaklarım açılıyor diye yazan arkadaşlar var. İşte bunun en temel nedeni tek tip kaynak kullanmaktan geliyor. Şöyle ki bu iş üzerinde anlatacak olursam, diyelim ki bunu kaynakladınız, bu parçayı da kaynakladınız, bu parçayı da kaynakladınız ama artık devam edince kaynaklara ilk attığınız kaynaklar düşmeye başlıyor. Bunun sebebi de şu, son yapmış olduğunuz kaynağın ergime ısısıyla ilk yapmış olduğunuz kaynağın ergime ısısı aynı. Dolayısıyla bunu kaynaklayabiliyorsunuz. Bunun da düşme ihtimali haliyle olacak. Bunu da çok çeşitli kaynaklarla, yani birden farklı milyem değerine sahip kaynak kullanarak çözebiliriz. Şimdi bir deney yapacağım. Bu deneyde birbirinden farklı kaynakların kullanımla ilgili nasıl bir kolaylık sağladığını daha net görmeye çalışacağız. Şimdi bir pirinç plaka üzerine kaynak atacağım. Bu arada kullandığım teller de bakır. Yani bu kaynaklarla farklı metalleri birbirine kaynaklayabilirsiniz. Bununla da ilgili bilgi vereyim. Burada görmüş olduğunuz kaynak yumuşak kaynak. Burada görmüş olduğunuz kaynak da orta kaynak. Yani bu kaynak biraz daha geç erir. Bu kaynak biraz daha kolay erir. Şimdi ben önce geç eriyen kaynakla bir kaynak atacağım ki daha sonra yumuşak, yani çabuk eriyen kaynakla kaynak atarken ilk attığım kaynak düşmesin. Şimdi boraksımı aldım. Bir noktaya değdirdim. Buraya kaynaklayacağım. Buradan kaynak alaşım parçasını aldım. Ve kaynakladım.
Şimdi ikinci teli daha çabuk eriyen kaynakla kaynaklayacağım. Yani normalde bunu buraya kaynaklamak zordur. Buraya kaynaklamak da zordur. Ben iyice diğer kaynağın dibine kadar girmeye çalışacağım. Aradaki farkı anlamaya çalışalım diye. Gördüğünüz gibi diğer kaynak da kaynaklandı. Bunu tek tip kaynakla yapmaya çalıştığınızda ilk yapmış olduğunuz telin kuvvetle muhtemel düştüğünü göreceksiniz. Ben şöyle bunu bir suya sokup sağlamlığını da bir kontrol etmek istiyorum. Bakın. Bu yumuşak kaynak. Bu da sert kaynak. Yani bir yüzüğün üzerinde düşünün ki 80 tane kaynak var. El işi ürün yapıyorsunuz. Birbirinden farklı kaynak kullanmak işte size böyle bir avantaj sağlar. Dolayısıyla bu avantajdan istifade edebilmeniz için farklı milyem değerlerine sahip kaynaklar hazırlamanızı öneririm. Biz atölyede şu şekilde bu kaynakları hazırlıyoruz. Kendi hazırlama imkanı bulunmayan kişiler bizden kaynakları temin edebilirler. Sert, orta ve yumuşak diye isimlendirdiğimiz 3 çeşit kaynağımız var. Bunların milyem değerleri en düşük kaynağımızın milyem değeri 500, sonrası 750 ve en sert kaynağımız da 900. Bu arada milyem değerleriyle ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Kaynak hazırlayacaksanız iki kaynağın arasında en az 200 milyem kadar bir fark olmasını gözetin. Çünkü 200'den daha az milyem değerindeki farklar size çok büyük avantajlar sağlamazlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.